Merhaba dostlar, yepyeni bir Bannerlord videosu ile karşınızdayım. Ben Ayberk ve sizlerle beraber yirmi ikinci bölümdeyiz, ana serimizdeyiz. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık peki? Bildiğiniz gibi bizi Aseray'ın sıcak çöllerinde büyük ve kırık bir kalple bırakmışlardı. Ve biz de bunun avuntusunu Vlandia'nın karlı dağlarında çıkarmaya gelmiştik. Liena ile konuşacaktık hatırlayacağınız üzere. Liena iki bölüm önce çıkmıştı karşımıza. Belki de kader çıkardı kendisini karşımıza. Çünkü biz onu kurtarmak uğruna ordumuzu feda etmiştik hatırlayacağınız üzere. Şimdi kendisiyle tekrardan deneyeceğiz şansımızı. Umarım ilk denemede kabul eder ve direkt bu bölüm düğünü yaparız. Onun haricinde sevgili dostlar birkaç şey söyleyeceğim. Ee, Liena'cığım bir saniye beklemeni rica ediyorum. Ee, Discord sunucumuz açıldı sevgili dostlar. Bu videonun altındaki açıklama kısmında bulabilir ve katılabilirsiniz. Discord hakkında çok istek geldi. Ben de o yüzden hemen bir Discord sunucusu açtım. Henüz erken aşamalarda değişecek şeyler olacaktır elbet. Fakat katılabilir şimdiden, erken aşamalarda da katılabilir. Benimle daha hızlı iletişim kurabilirsiniz diyerekten şimdi hemen kendisiyle bir konuşalım. Bu arada arkadaşlar videoları beğendiğiniz takdirde lütfen beğenmeyi unutmayın. Aşağıda birkaç saniyenizi almaz beğen butonuna tıklamak. Şimdi Liena'cığım hadi ilk seferde halledelim. Hiç nazla nuzla uğraşmayalım. İlk seferde halledip direkt düğünümüzü yapalım. Şimdi yüzde elli dokuzluk şansımı... Abi daha ilk seferden de olmaz ki ama ya. İlk seferden de olmaz ya. Sevgili dostlar buraya hemen bir kesik atıyorum ve tekrardan save'imizi açıp şansımızı deniyoruz. Evet, Liena'nın karşısına tekrardan çıktık. Şimdi gene bir, bir geleceğimizi konuşalım dedik. Bak gene yüzde elli dokuz şansımı deniyorum. Kritik hata mı? Ya Liena'cığım annene babana sövmedim. Neden kritik hata tepkisi veriyorsun ya? Evet, üçüncü denememizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Evet, Liena'yla üçüncü görüşmemizdeyiz sevgili arkadaşlar. Tekrar tanışacağız. Umarım bu sefer küfür ediyormuşuz gibi tepki vermez. yüzde elli dokuz şansımız var. Umarım yeterli olur. Bu dünyadaki acıyı hafifletmek için elimden geleni yapıyorum diyorum. Kritik hata diyor. Ama bu sefer başarılı. Güzel. İlk seferi başarılı. Şimdi burada ikisinde de yüzde elli dokuz şansımız var. Şimdi cazibe ve cömertliğimizi kullanalım. Sonuçta karşımızda bir lady var. Liena'cığım tek umudum sadakatimi hatırlamaları ve beni kabul etmeleri. Ah, evet. Arkadaşlar dördüncü denemede görüşmek üzere. Evet Liena'cığım ne olur artık kabul et şunu ve evlenelim. Olay bitsin artık. Bu kadar insan e, Altürk İmparatorluğu'nun imparatoriçesini bekliyor. Hadi. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen kritik hata deme. Liena'cığım sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet, Liena'nın karşısına beşinci çıkışımız sevgili dostlar. Artık bu sefer kabul et be. Yeter artık. İlki gene başarılı, güzel. Bu sefer farklı bir şey söyleyeceğim ikinci için. Onur'un falan umurumda değil. Onur e, kötü etkilensin. Tek umudum erdemlerimi görünce beni kabul etmeleri diyeceğim. Onda da etkisiz olduk. Allah kahretsin Liena. Ne bu naz, ne bu. Yeter artık. Evet, Liena'nın karşısına <laughs> altıncı çıkışımız sevgili dostlar. Artık kabul etmezse herhalde bırakıp gideceğim. Gerçekten. Şimdi gene ben verdiğim sözü tutarım. Umarım bu yeterlidir diyeceğim. Başarı kazandık. Güzel. Tamam, okey. Şimdi burada da tek umudum erdemlerimi görünce beni kabul etmeleri mi desem ya da sadakatimi hatırlamaları diyeceğim. Hadi bakalım. Evet, sonunda, sonunda Liena evliliğim, evlilik teklifini kabul etti sevgili dostlar. Şimdi gidip kayınbabamızı bulacağız. Düğün masraflarını halledeceğiz ve sonrasında zaten evlenmiş olacağız. Şu an Liena bu tarafa gidiyor ve hali hazırda bir savaştalar galiba. Liena'cığım sakın esir düşme, sakın. Ben şimdi düğünü yapıp geleceğim, hiç merak etme. Şimdi Aldrich'e bir bakalım. Aldrich'cim. Aldrich baba <laughs> diyelim kendisine. Aldrich'cim Drapant Kalesi'nde görülmüş iki gün önce. Drapant kendi kalesi zaten. Tamam, Drapant'a doğru ilerleyelim. Sonrasında artık sevgili dostlar şu düğünü halledelim ve e, Lady'yi kendi saflarımıza, kendi krallığımıza katalım. Bu arada şöyle bir şey var. Liena'yı başıboş bırakamayacağız. Yani şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi sevgili dostlar, e, kendisi çok savaşçı bir hanımefendi. Fakat eğer kendisine bir ordu verirsek ve dersek ki bizle omuz omuza savaş, kale kuşatmalarına gel. Ne olur sevgili dostlar? Bir şey eksik. Hadi burada küçük bir videoyu durdurun, düşünün bakalım. Ne olur? Çocuk yapamayız. Ve bize bir veliaht lazım. Bize bir veliaht lazım. otuz altı yaşına geldi gördüğünüz gibi karakterimiz. Bize bir veliaht lazım. Eğer kadın alırsa ordusunu, savaşlara katılırsa biz bu çocuğu nerede ne zaman yapacağız? O yüzden Lady'yi kendi klanımıza almamız lazım. Kendi klanımıza alırız. Çocuk olduktan sonra biz ona gene bir ordu kurar. Savaşlarda bizimle beraber savaşmasını sağlarız diyelim. Ve şu Aldrich'i bir bulalım. Aldrich neredesin Aldrich? Aldrich dayı yok ortada. Kesin o da gitti bir yerlere var ya. Kesin şimdi esir falan düştü. Drapant ki vallahi esir düşmüş abi. altı gün önce esir düşmüş. Onu hiç görmedim bakın. Andros tarafından esir alınmış. Liena'da durum ne? Sen de esir alınma be. Ne olur esir alınma. Tamam. Ayberk ile tanışmış. Tamam, sıkıntı yok. Evlilik teklifimizi de kabul etti. Tamam. Madem öyle dayı bir saniye. Şöyle bir durum var sevgili dostlar. Biz bu adamı muhtemelen bulamayacağız. Bu adam bir yerlerde esir durumda. Şimdi onu bekleyelim mi?
Onu beklerken şuradan birkaç kişiyi de tokatlayalım bari, canımız sıkılmasın. Şöyle bir siftah yapalım değil mi? Bu aralar genelde böyle insan ilişkileriyle uğraştığımız için kelle alamadık. Şunların bir kellesini alalım. Veya bir saniye ya, direkt asker yollayalım biz buraya sevgili dostlar. Hiç askerlerimiz hani böyle savaş alanında uğraşmasınlar. yirmi bir kişi zaten de, ama ondan da önce bir dakika. Ondan da önce biz şu askerleri bir güçlendirelim. Şurada bir tane Kuzeyit Karahan'ımız var. Güzel. Bu Karahanlar biliyorsunuz bizim diğer bölümlerden beri beklediğimiz askerler. Şimdi şunları güçlendirelim. Sonrasında yirmi bir kişilik şu dandik orduya karşı askerlerimizi bir gönderelim. Dayı iki ölümümüz mü var? Kim? Tecrübeli yeminli asker ve İmparatorluk kıdemli okçusu. Evet, saçma bir zayiat oldu ama neyse. Şu tutsakları da alalım. Şu askerlerimizi de güçlendirelim. Tamam, güzel. Şimdi bunların kellesini aldık. Güzel, ganimet de kaldırdık. Şimdi Aldric'i aramaya devam edelim. Bu bölüm düğün hazırlıkları yapacağız sevgili dostlar. Önemli olan o. Bildiğiniz gibi şu durumu bir halledelim. Sonrasında Kuzeyitlerle bir barış anlaşması yapabiliriz. Neden? Çünkü Atrion Kalesi gördüğünüz gibi şu an kuşatma altında bu arada ama Atrion Kalesi e, şu an Kuzeyitler'de olduğu için Kuzeyitler bizden istedikleri tek şeyi aldılar. Bizim zaten bir tek Atrion Kalemiz vardı. Ve Atrion Kalesi'ni aldıkları için onlara bir on bin on beş bin dinar verip hemen barış yapabiliriz. Öyle bir durum mevcut sevgili dostlar. O yüzden önce bir düğünümüzü halledelim. Nikahta keramet var mı yok mu onu bir test edelim. Şimdi e, ülkemize, klanımıza bir kadın eli değdiği zaman ülke şahlanacak mı, güçlenecek mi onu sizlerle beraber test edeceğiz. Dertert buralarda geziyor. Şimdi Aldric, Aldric'cim neredesin? Aldric hala en son Drapant'ta görüldü diyor. Esaretten kaçmış. Çok güzel. Esaretten bir gün önce kaçmış sevgili dostlar. Demek ki tekrardan bu topraklara gelecek. Muhtemelen buradan bir yerden çıkar. Hatta ıı, nereden çıkar? Hadi bir tahminde bulunalım. Praven'de doğru mu gitsem? Neyse buralarda bekleyelim ya. Vlandia topraklarında bekleyelim. Buradan bir yerden çıkacaktır kendisi. Sonra gidip onu bir bulalım. Diyelim dayı artık şu düğünü bir halledelim. Düğünü hallettikten sonra da Lady'mizi yanımıza alalım ve yeni bir e, sayfa açalım hayatımızda sevgili dostlar. Bakalım sizlerle beraber nikahta keramet olup olmadığını test edeceğiz. Şimdi neredesin abi sen hala gelmedin mi? Kurtulmuşsun. Kurtulduğunu görüyorum, yazıyor orada. Nerelerde geziyor acaba? Drapant'ta görüldü diyor sekiz gün önce. Tamam o dayı o geç. Onu esir alındır onun üstüne de. İlkbahar on birde esaretten kaçtın. Peki nereye kaçtın? Aldı. Vallahi buldum. Oğlum adamı havada arıyorduk. Karşımızda çıktı vallahi.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Aldrik'cim gel gel gel. Gel şu düğünü bir halledelim, sonra ne yapıyorsan yap gel. Asker topluyor bak ya. Dayı dur önce bir gel. Şu savaş işini, asker işini bırak da senle bir konuşalım. Şu düğünü bir halledelim sevgili dostlar. Evet. Bunca bölümdür bekliyorsunuz. Abi evlen artık, evlen artık. Aha evleniyoruz. Sonunda otuz altı yaşında <laughs> evleniyoruz. Benim adım Ayberk Bey'im diyorum. Çok iyi o zaman dedi. Dayı şimdi sen bana çeyiz ver. Sen tımar veremiyor musun çeyiz olarak? Bize toprak lazım ya. Veremiyorsun. Tamam, atları ver <laughs> madem abi. Atları ver. Atlar da olur. Atları ver. Ben sana hiçbir şey vermeyeyim. Ben niye sana bir şey veriyorum çeyiz olarak? Evet, saçma. Çok saçma. Madem öyle biz de para verelim madem, düğün masraflarını karşılayalım erkek tarafı <laughs> olarak. Şöyle on dört bin altı yüz dinar veriyorum. Biraz da çeyiz olarak at satın alıyorum. At alıyorum Aldrik abimizden. Ve, ve sevgili dostlar, Ayberk ile Liena evlendi. Çok güzel. Liena nerede şimdi? Asıl önemli olan o. Umarım başını belaya sokmamıştır. Eğer başını belaya soktuysa sıkıntı. Neredeymiş? Garantor Kalesi'nde görüldü. Garantor Kalesi çok güzel. Garantor Kalesi düşman kalesi. Umarım, umarım esir düşmemişsindir Liena'cığım. Umarım esir düşmemişsindir. Benim başımı Batılılarla belaya sokmazsın. Hadi bakalım. Batı topraklarına ilerliyoruz sevgili dostlar. Eğer e, eşimiz esir falan düştüyse Batılılara savaş açma ihtimalimiz artar. Bakacağız. Şu an Vlandia'dan kız aldık. Vlandia'yla bir ittifak da yapsak iyi olabilir. Ee, bildiğiniz gibi. Şimdi Garantor Kalesi düşmüş. Oo, bir dakika. Başarılı bir kuşatmadan dönüyor benim Lady. Oğlum Lady'yi hafife aldık. Dedik esir düştü mesir düştü galiba. Lady vallahi çatır çutur deniyor. Burada mı acaba? Şu Liena mı? Abi burada kadın yokmuş. Ben onu nasıl Liena <laughs> sandım ya? <laughs> Liena'cığım neredesin derken beş yüz altmış bir kişilik bir ekip gördüğünüz gibi Vlandia topraklarına girdi. Katalit burada. Oğlum benim Lady nerede? Bir saniye. Ben bir Lady'me bakayım. Önemli olan şu an benim Lady'm. Ortsia'da görülmüş. Tamam. Ortsia'da düşman şehri. Abi hızını alamayıp o tarafa mı gittin? Bir saniye. Esir mi düştün yoksa? Devriye geziyor. Tamam, pardon sevgili dostlar. Devriye geziyormuş bizim Lady. Şurada Garantor Kalesi'ni kuşatıyor Zeno. Gördüğünüz gibi ben Zeno abimiz burayı kuşatıyor. Şimdi ben bir Lady'mi alayım da sonra batıya savaş açarız. Sıkıntı yok. Bu kim? Bu da değil. Benim Lady'm nerede? Liena. Vallahi buldum. Liena'ya zaten şu anda saldıramazlar ya. Bir saniye, ben niye tedirgin oldum ki? Liena şu an Altürk İmparatorluğu'na ıı, şey Altürk İmparatorluğu'nun bir parçası. Altürk İmparatorluğu'nun altında birisi olduğu için ona kimse sataşamaz şu anda. Yani sataşmaları demek bize savaş açmaları demek. Ve, ve bildiğiniz gibi at, avrat, pusat. Bunların üçüne laf ederlerse, saygısızlık ederlerse kellelerini alırız.
Evet ne düğün ama falan dedi de. Liena'cığım düğün oldu da ben seni ilk defa görüyorum ya. Yani bir evlilik teklif ettim, ikinci kez görüyorum. Bu ne, ne tantana. Bu arada niye ilişkimiz iki? Aa, eksi iki ilişkimiz. İlginç, ilginç. Şimdi birliklerini incelememe izin ver. Önce bir bakalım. Oo, Liena'da güzel abiler var. Şimdi Liena'cığım seni ben kendi ekibime alacağım. Onun için şöyle bendeki dandik adamları bırakıp sendeki şu Vlandia çavuşu gibi abileri alayım. Şimdi Vlandia çavuşunu bir ver bakayım sen. Kancalı'yı da ver. Keskin nişancı var. Hmm, fena değilmiş. Şimdi keskin nişancıyı da almak istiyorum da. Dandik askerim yok onun yerine verecek. Tamam, şimdilik senin orduyu dağıtacağız şimdi. Sen kusura bakma bir süre savaşamayacaksın. Ben seninle omuz omuza savaşmayı çok istiyorum ama bize bir veliaht lazım. Sen omuz omuza savaşırsan benimle biz ne zaman çocuk yapacağız Liena'cığım? Önemli olan veliaht. Ülkenin bekası için şu an seni e, şeyden azlediyorum. Sana yeni bir görev vereceğim diyeceğim de öyle yapamıyorum. Hmm, seni ben nasıl yanıma alacağım ya? Ben seni birliğime almam gerekiyor ama. Bir saniye bir bakalım sevgili dostlar. Konuşmak istediğim bir şey var. Aslında aldırma mı? Kısa bir sorun var. Boş ver. Hayda. Klandaki konum yok. Yok, böyle olmuyor. Hmm. Liena'cığım sen böyle iyi savaşıyorsun da beni takip de etmiyorsun. Onu da anlamadım. Ne olacak bu gidişle bizim işimiz? Evet sevgili dostlar, bu durumu bana bir aşağıda bilen dostlarımız yazar mı? Çünkü ben şu an gerçekten ekibi almam gerektiğini biliyorum. Ee, çocuk yapmak için. Eğer yanlış biliyorsam lütfen söyleyin. Bize veliaht lazım. Sen burada asker topluyorsun ya. Şimdi ben acaba klan sayfasından mı yapmam lazım? Bir saniye. Bir deneyelim sevgili dostlar. Şimdi o, o olaya bir bakalım. Şimdi kalemiz vesaire de yok. Bu askerlerini biraz geliştirsin. Liena biraz asker kassın. Sonra takılırız birlikte de. Şimdi ben seni yanıma alamıyorum. Su gibi git su gibi gel mi yazdı orada? Ben mi yanlış gördüm? Bir an bir gördüm sanki de neyse. Onu tam çıkaramadım. Şimdi Liena'cığım senin baba tarafı bildiğin gibi Batılılarla büyük bir savaşta. Ben de Kuzeyitlerle bir barış yapayım. Sonrasında Batı'ya bir fokus atsam mı diye düşünmüyor değilim. Hmm, bir, ama şu klan durumuna bir bakalım. Gençler bizim asıl amacımız şu an bildiğiniz gibi en önemli şeyimiz veliaht. Bize bir prens veya bir prenses lazım ama bizim eşimiz gördüğünüz gibi at sırtında yaldır yaldır koşuyor. Tamam, bu çok güzel, sağ olsun. İstediğimiz zaten buydu. Biz öyle kalede otursun diye evlenmedik de. Ama bize bir hani bir veliaht lazım. otuz altı yaşındayız. Her an ölebiliriz. Bin yılındayız. Çok bile yaşamışız otuz altı yıl. Bilemedim. Bilemedim. Gerçekten bilemedim şimdi. Nasıl yapsak?
Hmm. Direkt acaba olup böyle bir ordu oluşturup şey mi yapsam diye de düşünmüyor değilim. Birliği dağıtsam acaba bilemedim. Bilemedim. Tam bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, burada ben hiç şey yapmayayım. Ortalığı karıştırmayayım. Sizler lütfen yorumlarda belirtin. Ben bu Liena'yı nasıl birliğime alacağım? Veyahut da Liena'yı birliğime almam gerekiyor mu illa? Eğer birliğimi almadan ortaya bir çocuk çıkıyorsa burada şüphelenebiliriz. Çünkü e, bu çocuk kimden diye bu sefer ortalık <laughs> karışabilir. E, bu konudaki fikirlerinizi bir yazarsanız oldukça sevinirim. Ne yapmamız lazım? E, onu tam bilmiyorum ama sonunda evlendik. Sonunda evlendik. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Kuzeyitler'e doğru bir gidelim. Kuzeyitlerle bir barış yapalım. Bu Kuzeyitlerle yaptığımız barışın ardından sevgili dostlar, e, bu Batılılarla bir savaşa girişebiliriz. Gördüğünüz gibi bu elemanların orduları var. yüz kişilik, iki yüz kişilik ama bu Liena doksan kişi doldurursa, asker sayısını doksana çıkarırsa ve bunları güzelce e, tecrübeli askerler haline getirirse bizim önümüzü kimse alamaz. Kapılı olarak Kalradya'yı çok rahat fethedebiliriz. Şimdi önce şimdi şu Kuzeyitlerden bir lord lazım bana. Kuzeyit lordları ne tarafta? Ta bu tarafta. Bu arada Çapulcular tarafından Risabacı saldırıya uğramış. Atrion düştü mü? Vallahi düştü. Atrion düştü. Atrion az önce hatırladığınız üzere bir e, şeydeydi. E, kuşatma altındaydı. Risa bir daha bir saldırı yedi. Hurunak burada geziyor. Hurunak seksen dokuz kişiyle geziyor. Dalga geçer gibi. Hurunak'a saldırmayacağım. Hurunak gel bakayım dayı. Seninle bir konuşalım. Merak etme. Şöyle seninle bir konuşalım. Bir barış yapalım mı ya? Konuşmak istediğim bir şey var. Dayı kaç? Bir dinar mı? Abi bunlar dünden razı. <laughs> Bir dinara barış yapmayı kabul ediyorlar. Bir saniye. Dayı ben bir dinar vereceksem barış için atlarının da hepsini alırım ve sana ne kadar vermem lazım? Şöyle bakıyorum. yedi bin. Dayı sana on bin vereyim düz. Ya da dur on bin de çok gibi. dokuz bin iki yüz vereyim. Senden de şu atları alayım dedim. Kabul etmedi. Şöyle madem on bin sekiz yüz vereyim sevgili dostlar ve atları da alayım. Ben de bu arada kimle konuşsam atlarına çöküyorum bu arada. Çok komik ve saçma bir şekilde. Tamam, bu adamlar zaten bir dinara bile bizde barış yapmaya bayağı böyle isteklilerdi. Madem öyle atlarını da alalım ve cazibe seviyemizi de yükseltmiş olduk. Hem de on bin dinara deli dehşet at satın almış olduk sevgili dostlar. Atı bedavaya getiriyorum ya bu ara sürekli. Milletle böyle barış yapa yapa sürekli atlar beleşe geliyor. Güzel. Ayberk bunu beğendi. Bedavaya at alıyoruz. Güzel.
Şimdi bir cepheyi kapattık. Bu bize bir kaleye mal oldu. Ve bu kale şu an Batanya'da zaten. Tekrar saldırmak gibi bir çılgınlık yapmayacağız o kaleye. Ama ordumuz gün be gün güçleniyor. Ailemiz de arttı. Artık iki kişiyiz. Ee, o yüzden yavaştan batıya bir hücum gerçekleştirebiliriz. Neden batıya? Çünkü Vlandiyalılar şu anda bildiğiniz gibi e, sa- savaştalar şeylerle, Batılılarla. Biz de Vlandia'dan kız aldığımız için onlarla bir savaşa girebiliriz sevgili dostlar. Şunları da güçlendirelim. Şu abimizi de güçlendirdik. Tamam, güzel. Sayı bakımından full müyüz? Fullüz. Risabacı para yardımı yapıyor. Bu bizi oldukça şey tutuyor, zinde tutuyor. Şimdi buralarda gezen abiler var. seksen, elli, yüz kırk altı. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Şimdi ben şöyle kıyıda köşede kalmış bir şey bulayım. Ama sonrasında bir ordu oluşturmam lazım bildiğiniz gibi. Önce bir ordu oluşturalım. Ordu oluşturduktan sonra lady'mizi de eşimizi de yanımıza alalım ve bir e, batı kalesini kuşatmaya gidelim bakalım. Şimdi benim bu arada nerede? Lady'm nerede? Allah bilsin nerede? Asker topluyordu en son ama. Marunat'a doğru gidiyormuş. Marunat'ta Batanya toprağı. Okey, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bu ablamız devam ediyor. Vigo zaten bizle beraber. Okey, sıkıntı yok. Şimdi senin yeteneklerine göre ne vermem gerekir bilmiyorum. İdare yeteneği yüksek ama seni vali yapmayacağım tabii ki. Ee, Liena'cığım kendisine biz e, bildiğiniz gibi kalede falan otursun diye evlenmedik sevgili dostlar. Bizle omuz omuza savaşması gerekiyor. Fakat birliğimi alamadım. Önce bir çocuk yapmamız lazım. Onu artık sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda yapacağız. Şimdi burada mısın acaba? Leydim. Leydim nerede? Leydim. Buldum. Liena. yetmiş kişi toplamış bile. Güzel. yetmiş kişi toplamış. Tamam. Şöyle bir doksana çıkarırsa tatlı olacak. Param var değil mi bu arada? Liena'cığım. Param falan var değil mi? Ordu için hiç bir ihtiyacın var mı? Kılıcım emrinizdedir. Teşekkür ediyorum. Birliklerini bir inceleyeyim bakayım. Ne, fena değil. Fena değil. Batanya askeri toplamaya gelmiş galiba. Şimdi ben orduyu direkt bilmeden dağıtmak istemedim sevgili dostlar. Eğer dağıtmam gerekiyorsa diğer bölüm klan şeyinden dağıtırız. Çünkü şimdi boşu boşuna dağıtmayalım. Kadın burada yetmiş tane asker toplamış. Bunlara emek harcıyor, eğitiyor. O yüzden boşu boşuna hali hazırda yetmiş kişilik bir ekstra destek kuvvetini böyle dağıtmak oldukça saçma olacaktır. Şimdi ordu nasıl kuruyorum? Bir dakika Lady'cim bir dur bakayım. Önce ben bir ordu kurayım. Şimdi birlikler. Birliği dağıt. Dayı ben ordu kurmak istiyorum. İlla acaba şey mi yapmam lazım ordu kurmak için? Krallık mı olmam lazım?
Bilemedim. Bilemedim Altan. Bilemedim. Garnizonlar dağıtıldı. Yeni parti oluştur. O bizim elemanlardan birine parti oluşturtuyor. Evet. Galiba kral mı olmamız gerekiyor? Olabilir sevgili dostlar. Eğer kral olmamız gerekiyorsa yavaştan tek başımıza, bir kere daha tek başımıza bir savaşa hazırlansak iyi olacak. Bu lady çünkü bizde gelmiyor. Diyelim bir savaşa gireceğiz. Nereyi kuşatmamız lazım? Önce bir onu gözümüze kestirelim. Şöyle batı topraklarına gidelim. Sonrasında gözümüze bir yeri kestirelim. Ve eğer e, krallık olmadan da ordu kurabiliyorsak ordumuzu kuralım. Liena'yı eşimizi yanımıza alalım. Ve bir e, batı imparatorluğu toprağını zapt etmek için yolculuğa, sefere çıkalım sevgili dostlar. Bakacağız şimdi. Bu konudaki bilmediğim şeyleri lütfen yorumlarda yazarsanız oldukça sevinirim. Hakeza Instagram üzerinden de yazarsanız e, oradan da yardımcı olabilirsiniz bana. Veyahut da dediğim gibi Discord sunucumuz açıldı. Oradan da yazıp bana ulaşabilirsiniz. Veya ben gün içinde oraya uğrayacağım. Oraya uğradığım takdirde bana söylerseniz oldukça sevinirim sevgili dostlar. Şimdi Yalmaris'te üç yüz kişi var dayı. Bunlar çok. Bize kıyıda köşede bir kale lazım. Şimdi şurada Garantor Kalesi düştü. Garantor Kalesi düşmeseydi biz oraya bir hücum edebilirdik. Dayı sizde durum ne acaba ya? Sizde durum ne? Aseray kimle savaşta? Bize bir düşman lazım çünkü artık yavaştan birilerini öldürmek lazım. Kuzey'le. Dayı Kuzey patates oldu zaten. Kuzey mi kaldı? Aseray'a saldıramayız. Tek düşmanı biz oluruz. Batanya'da barış yaptı. Batı'da sadece Vlandia ile savaştılar. Güney Kuzey'le savaşta ve patates durumda. Kuzey Asera ile savaşta. Zaten bunlar patates dedik, unuttum. Dayı Kuzeyitler Güney ile savaşta. Ve oldukça güçlüler. Şimdi bunlar Batanya ile savaşta olsaydı hala ben de saldırmak isterdim. Ama şu an ortalık karışık. Abi Argoron'da çok kişi yok. Argoron'da çok kişi yok. Nereden biliyorum? Bir veya iki bölüm önce orası kuşatıldı. Ve muhtemelen şu an çok şey bir durumda değil. Çok iyi bir durumda değil. Bu arada yemeğimiz de bitti bitecek. Amitaç'tan yemeğimizi alalım. Şimdi şuradan yemekleri alalım. Sonra yolumuza devam edelim. Dayı burada da pahalı mı? Yok, pahalı değil. Tahıl ucuz. Al hepsini dayı, al. Bayağı atımız olduğu için artık istediğimiz kadar yemek alabiliyoruz. Şöyle ne var ne yok al dayı. Yenen ne varsa al. Şöyle şunları da al. Şarap veya yeniyor mu acaba? Hani yenen bir şey olarak sayılıyor mu? Tamam, yağ da yeniliyormuş. Okey. Da inek minek de al. Tamam. yirmi beş bin dinarlık erzak satın aldım ve ve sevgili dostlar yüz kırk beş günlük yemeğim var.
Askerlerin morali de gıda çeşitliliği sebebiyle oldukça yüksek. Tamam, Ayberk bunu beğendi. Ayberk bunu beğendi. Şimdi Sturgia topraklarına gidiyorum. Sturgia'da e, bildiğiniz gibi kimle savaştı ona bir bakalım önce. Sturgia hali hazırda sadece göl sıçanları ve ormanların kardeşliğiyle savaştaymış. Çok da şey değil. Evet, önceki bölümlerde çarşı büyük karışmıştı da şimdi hafiften duruluyor gibi arkadaşlar. Kalradya duruluyor gibi. Ama burayı böyle biraz böyle fitne fesat sokmamız lazım. İşin içine fitne fesat sokup yavaştan e, ortalığı karıştırıp biz de oradan namalanmamız, nemalanmamız lazım. Bu arada bu ne ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Abi kuzeylilere bakın. Burada takılıyorlar. Dayı buradan bir gemiyle açılıp terk mi edeceksiniz Kalradya'yı? Ben onu anlamadım. Hepinizi öldüreyim mi? Hepiniz gelin öldüreyim. Gel gel. Gel bir tokatlayayım sizi gel. Abi çok fena kaçıyorlar yalnız. Çok fena kaçıyorlar. Evet, yakaladım. Arkor. Arkor'cum sana saldıracağım. Savaştayız. Kusura bakma. Şimdi teslim ol ya da öl diyorum. Seninle dövüşmek istemiyorum diyor. Aa, bir dakika. Dayı fikrimi değiştirdim dersem cazibem artacak mı? Aa, artmadı. O zaman bir dakika bir dakika bir dakika. Madem cazibem artmadı seni tokatlayayım öyle serbest bırakayım. Gel gel bakayım. Kaçmaya çalış diyeceğim, yani konuşacağım. Dayı teslim ol ya da öl, umurumda değil diyorum. Madem öyle merhamet beklemeyin demesi de yalnız çok komik ki savaşamadık çünkü sıfır kişi galiba o yüzden. Abi mor var burada, mor bir kişi. Gel bakayım mor. Gel gel gel. Gel morcum gel. Şu Argoron'a gidiyorum, yol üstündesin. Senin de kelleni bir alayım. altı altı beş dokuz. Dayı çok hızlı. O korkuyla kaçar o. O korkuyla kaçar. Onu yakalayamayız. Argoron'da yüz doksan bir kişi var. Evet. Argoron'u kuşatabilir miyiz sevgili dostlar? Ne dersiniz? Argoron'u kuşatır ve alırsak eğer destek gelmezse, ki destek gelmesi için gördüğünüz gibi uzak bir yol lazım. Evet, alabiliriz. Şöyle bir durum var ama e, Sturgia'ya tek başımıza savaş açamayız. O yüzden işin içine biraz fitne fesat katmamız lazım. Paramız yeterse bazı krallıkları birbirine düşürelim. Parası az olan krallıkları birbirine düşürelim. Ve Sturgia savaştayken başka cephelerde biz de Argoron'u alalım. Veyahut da fikriniz varsa abi bak şöyle bir kale vardı daha önceki bölümde vesaire gibisinden alabileceğimizi düşündüğünüz bir yer varsa sevgili dostlar lütfen yorumlarda belirtin. Veyahut da veyahut da burada gördüğünüz gibi Likaron tek başına duruyor. Çok güzel büyük bir şehir. Almamız çok zor. Burada altı yüz yedi yüz kişi var çünkü.
Ama lordlarını öldürüp, hani öldürüpten kastım esir alıp e, sonrasında Likaron'u açlıkla böyle sınav yapıp alabilir miyiz burayı emin değilim. Gerçekten emin değilim. O yüzden fikir ve yorumlarınızı lütfen belirtin sevgili dostlar. Bakalım diğer bölüm ne olacak? Sonunda bu bölüm evlenmeyi başardık. Diğer bölümde bir kale fethedersek tadından yenmez. Krallığımızı da resmi olarak kurmuş oluruz. Bildiğiniz gibi şöyle krallığımızı kurmak için resmi olarak bir yerleşkeye ihtiyacımız var. Klan rütbesi tik. Birlik yüz, klan bağımsızlığı da hakeza okey. Fakat yerleşke sayımız olmadığı için ne yazık ki klanımızı resmi olarak kuramıyoruz. Bu arada şöyle bir şey var. Dediğim gibi klan kurup, pardon krallığı kurduktan sonra herkesle otomatik olarak barış yaptığımız için burada fethettiğimiz, zapt ettiğimiz kale bize bedavaya gelmiş olacak diyerekten evet sevgili dostlar, Bannerlord maceramızın yirmi ikinci bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.